Herkese merhaba. Bugün A G R O T R hissesine şöyle bir yakından bakalım diyoruz. Elimizdeki teknik analiz raporu bize ne anlatıyor? Rakamların, grafiklerin ardında ne var? Gelin hep birlikte çözelim.
İşte o meşhur soru. Agrot'taki bu yükseliş kaçırılmayacak bir fırsat mı yoksa tehlikeli bir zirve mi? Hisse roket gibi gidiyor, tamam, ama gelen sinyaller hmm, biraz karışık. Acaba bu yükselişin arkası gelecek mi yoksa bir düzeltme kapıda mı? Gelin hep birlikte bu sorunun cevabını arayalım.
Ve işte analizimizin merkezindeki rakam sekiz lira on altı kuruş. Bu raporun baz aldığı on sekiz Kasım iki bin yirmi beş kapanış fiyatı. Bütün hikaye aslında bu rakamın etrafında dönüyor. Şimdi gelin bu sekiz on altının bize neler fısıldadığına bir bakalım.
Tamam, analizimize başlıyoruz ve karşımıza ilk çıkan şey biraz garip. A D X göstergesine bakıyoruz. Trendin gücünü ölçer bu ve değer kaç? on altı doksan. Yani çok düşük. Normalde bu piyasa yatayda pek bir heyecan yok demek ama bir saniye, Agrot'un fiyatı yükseliyor. İşte ilk bulmacamız da bu. Fiyat yukarı giderken trend nasıl bu kadar zayıf görünebilir? Burada bir iş var.
Bu bulmacayı çözmek için gelin en temelden başlayalım. Yani hareketli ortalamalardan. Bunlar piyasanın ana yönünü gösteren en güvenilir pusulalar gibidir.
Tabloya bir göz atalım. Bakın çok net. Fiyatımız sekiz nokta on altı. Kısa vadeli yirmi günlük ortalama yedi otuz dokuzda, orta vadeli elli günlük ortalama ise yedi elli beşte. Fiyatımız her ikisinin de fersah fersah üzerinde. Teknik analizde bunun tek bir anlamı var. Bu ders kitaplarına girecek kadar net, güçlü bir boğa sinyali.
Zaten raporun kendisi de aynen bunu söylüyor. Fiyatın ortalamaların bu kadar üzerinde olması, trendin kesinlikle boğaların yani alıcıların lehine olduğunu gösteriyor. Yani o ilk başta gördüğümüz zayıf A D X'e rağmen ana resme baktığımızda direksiyonda alıcılar var, o çok net.
Peki, yönü bulduk, yukarı. Ama bu arabanın deposunda benzin var mı? Yani bu yükselişi devam ettirecek güç, enerji mevcut mu? İşte şimdi momentum ve para akışına bakarak bunu anlayacağız.
İlk durağımız R S I yani göreceli güç endeksi. Değer altmış dört nokta doksan beş. Bu oldukça yüksek bir rakam ve aşırı alım dediğimiz yetmiş sınırına da epey yaklaşmış.
Peki bu ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Alıcılar o kadar iştahlı ki fiyatı sürekli yukarı doğru ittiriyorlar. Baskı çok yüksek. Yani momentum kesinlikle alıcıların elinde.
Momentum tamam, cepte. Ama asıl soru şu. Bu yükselişin arkasında gerçek para var mı? Yoksa sadece bir heves mi? İşte bu sorunun cevabını bize para akışı endeksi yani M F I verecek.
Ve cevap evet, M F I değeri altmış üç yetmiş bir. Bu demek oluyor ki hisseye ciddi bir para girişi var. Bu ralli boş değil. Fiyatı yukarı çeken şey gerçek bir para akışı. Spekülasyon değil, bilinçli bir alım ilgisi söz konusu. Buraya kadar her şey harika görünüyor, değil mi? Güçlü trend, yüksek momentum, para girişi. Ama durun, hikaye burada bitmiyor. Şimdi işin rengi biraz değişecek. Çünkü radarda bazı, evet, uyarı sinyalleri de var. Ve işte en büyük çelişki. Bakın, hissenin son fiyatı sekiz nokta on altı lira. Ama hacim ağırlıklı ortalama fiyat, yani V WAP kaç? on altı on beş. Arada devasa bir fark var. Bu ne demek? V WAP, büyük hacimli işlemlerin yapıldığı ortalama fiyattır. Fiyatın bu seviyenin bu kadar altında olması, tüm o boğa sinyallerine rağmen ciddi bir anormallik. Büyük paranın maliyeti çok daha yukarıda, bu bir uyarı. İkinci uyarı sinyalimizde aşırı alım durumu. Fiyatımız sekiz on altı, değil mi? Ama Bollinger Bandı'nın üst sınırı sekiz nokta sıfır iki. Yani fiyat normal hareket alanının dışına taşmış. Bunu gerilmiş bir lastik gibi düşünün. Çok fazla gerildiğinde ne olur? Bir noktada geri keper. İşte bu durumda bir düzeltme riskinin arttığını gösteriyor.
Peki, elimizde ne var şimdi? Bir tarafta gazla diyen güçlü göstergeler, diğer tarafta fren yap diyen ciddi uyarılar. Tam bir yol ayrımındayız. O zaman gelin bu bilgilerle Agrot için olası senaryoları ve izlememiz gereken o kritik seviyeleri masaya yatıralım.
Raporun analizine göre karşımızda iki net senaryo var. Birincisi boğa senaryosu. Eğer fiyat sekiz sıfır ikinin üzerinde tutunmayı başarırsa bu momentumun devam ettiğinin ve yükselişin sürebileceğinin işareti. İkincisi ise geri çekilme senaryosu. Eğer fiyat sekiz sıfır ikinin altına sarkarsa işte o zaman kar satışları başlayabilir ve destek seviyeleri test edilebilir. Yani her şey o kilit rakama bağlı.
O zaman oyun planımızı yapalım. İzlememiz gereken üç kilit seviye var. Birincisi sekiz nokta sıfır iki. Bu boğaların savunması gereken kale. Bu kalenin üzerinde kaldıkları sürece sorun yok. Ama kale düşerse, yani sekiz nokta sıfır ikinin altına inilirse ilk sığınak yedi nokta elli beş. Burası ilk destek hattımız. Eğer orası da tutmazsa ana trendin bozulmaması için korunması gereken son kale yedi nokta otuz dokuz. Bu seviyeler önümüzdeki günlerdeki yol haritamız olacak.
Ve tüm bu analizden sonra aklımızda kalan o büyük soru. Teknik olarak şişmiş, aşırı alım bölgesine girmiş bir hisse daha ne kadar gidebilir ki? Momentum her zaman mantığın önüne geçebilir mi? İşte Agrot'u izlerken hepimizin aklında olması gereken soru bu.